AKP iktidarının her seçim öncesi vermiş olduğu yalanların bir tanesini daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yaptığım soru önergesinde verilen cevaplarıyla birlikte açıklayacağım. 2022 yılında kendi ilim Çorum ve ilçelerinde de çekilen İlk Evim, İlk Arsam projesiyle ve seçimlerden önce de bu projeyi Türkiye'nin en büyük sosyal konut projesi olarak açıkladılar. Ve bu seçimden önce açıklandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi. Ama bu proje de Cumhuriyet tarihinin en büyük yalanlarından birisi olarak çıktı. Hatırlarsın, billboardlarda bu Cumhurbaşkanımız ve işte halkımızla beraber çekilmiş resimleri boy boy sıralandı. Evet, 2023 yılı genel seçimler öncesi Cumhuriyet tarihinin sosyal konut projesi olarak açıklanan bu proje maalesef yalan çıktı. Evet, gene AKP iktidarına sorduğum soru önergesinde bakanın verdiği cevap. İlk Evim Arsa Projesi kapsamında toplamda 6023 adet hak sahibinin tahsis sürecinde banka sözleşme işlemleri tamamlanmış veya devam etmekte olup hak sahiplerinin ödemelerinin tamamlaması mütakip ipotekli ve şehri olarak tapu devir işlemleri başlanacaktır. İlk Evim 250 bin sosyal konut projesi kapsamında bugüne 6530 adet konut hak sahiplerine teslim edilmiştir. Yani yapılan işin, söz verilen işin sadece %5'lik bir kısmı gerçekleşmiştir. Biz buradan Cumhurbaşkanı'na ve bu bakanlıklara soruyoruz. Diyoruz ki halkı kandırmayın. Çorum merkez ve ilçelerimizde de bu paralarını, ilk taksitlerini yatıran vatandaşlarımız sizden ilk konutlarını, ilk arsalarını, ilk işyerlerini bekliyor. Halkı daha fazla kandırmaya devam etmeyin. Söz kişinin aynasıdır.